Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız Viktor E. Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı. Viktor E. Frankl, bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz doksan yedi tarihleri arasında yaşamış olan Avusturyalı bir psikiyatrdır. Üçüncü Viyana Okulu'nun ve logoterapinin kurucusu olan Frankl, varoluşçu terapinin de en önemli isimlerinden biridir. İkinci Dünya Savaşı sırasında toplama kamplarında yaşadıklarını kendi psikiyatrik öğretisi bağlamında geniş kitlelere sunduğu İnsanın Anlam Arayışı, otuzun üzerinde yabancı dile çevrilmiş ve Frankl'ın Freud ve Adler'den sonra sahasının en dikkat çekici ismi olarak anılmasını sağlamıştır. Diğer önemli eserler arasında The Unconscious God, The Will to Meaning ve Psychotherapy and Existentialism sayılabilir. Ve kitabın arka kapak yazısına bakıyoruz. yirminci yüzyılın önde gelen psikiyatrlarından Viktor E. Frankl, otuzun üzerinde yabancı dile çevrilen ve bütün dünyada on beş milyondan fazla satan İnsanın Anlam Arayışı'nda kurucusu olduğu logoterapinin ilkelerini İkinci Dünya Savaşı sırasında bir toplama kampındaki deneyimleri eşliğinde anlatmaktadır. Okurlar Frankl'ın tasvir ettiği toplama kampının dünyayı daha büyük bir hapishane olarak kavramamızı sağlayacak parlak bir metafora dönüştüğünü fark edecektir. Gasset, Heidegger ve Sartre'dan aşina olduğumuz düşünceler ışığında varoluşun çetin koşullarında anlamı keşfetmemize yardım edecek süreci anlatan Frankl, insanı insan yapan nedir sorusuna da yanıt vermeye çalışıyor. Gerçekten ihtiyaç duyulan şey yaşama yönelik tutumumuzdaki temel bir değişmeydi. Yaşamdan ne beklediğimizin gerçekten önemli olmadığını, asıl önemli olan şeyin yaşamın bizden ne beklediği olduğunu öğrenmemiz ve dahası umutsuz insanlara öğretmemiz gerekiyordu. Yaşamın anlamı hakkında sorular sormayı bırakmamız, bunun yerine kendimizi yaşam tarafından her gün, her saat sorgulanan birileri olarak düşünmemiz gerekirdi. Yanıtımızın konuşma ya da meditasyondan değil, doğru eylemden ve doğru yaşam biçiminden oluşması gerekiyordu.
Nihai anlamda yaşam, sorunlara doğru çözümler bulmak ve her birey için kesintisiz olarak koyduğu görevleri yerine getirme sorumluluğunu almak anlamına gelir diyor arka kapak yazısında. Ve kitabın doksan dördüncü ve doksan beşinci sayfalarından bir alıntı yapıyoruz. Acı çekmenin anlamı bizim için açıklık kazandıktan sonra görmezlikten gelerek ya da sahte yanılsamalar besleyip yapay iyimserliğe sığınarak kamptaki işkenceleri önemsiz görmeyi ya da hafifletmeyi reddettik. Acı çekmek, sırtımızı dönmek istemediğimiz bir iş oldu. Acının başarıya yönelik gizli fırsatlarını kavradık. Bu fırsatlar şair Rilke'nin şu dizeyi yazmasına neden olmuştu. Bitirilecek ne kadar çok acı var. Başkalarının bitirilecek işlerden söz etmesi gibi Rilke de acıların bitirilmesinden söz ediyor. Bizim için bitirilecek bolca acı vardı. Bu nedenle zayıflık anlarını ve gizli gözyaşlarını minimum düzeyde tutmaya çalışarak acının tamamını göğüslememiz gerekiyordu. Ama gözyaşlardan utanmamız gerekmiyordu. Çünkü gözyaşları bir insanın cesaretinin en büyüğüne, acı çekme cesaretine sahip olduğuna tanıklık ediyordu. Ancak çok az kişi bunu kavruyordu. Ödemden nasıl kurtulduğuna ilişkin soruma gözyaşlarımla dışarı akıttım diye itirafta bulunarak yanıt veren bir yoldaşım gibi bazıları ağladıklarını utana sıkıla itiraf ediyordu. Kampta olası olduğu durumlarda yapılan psikoterapi ya da koruyucu ruh sağlığı çalışmaları bireysel ya da toplu olarak gerçekleştiriliyordu. Bireysel psikoterapi girişimleri çoğu kez bir tür yaşam kurtarıcı işlem oluyordu. Bu çabalar genellikle intiharların önlenmesiyle ilgiliydi. Çok katı olan bir kamp kararı intihara kalkışan birisini kurtarmaya yönelik çabaları kesinlikle yasaklamıştı. Örneğin kendini asmaya çalışan birisini kurtarmak yasaktı. Bu nedenle bu girişimlerin ortaya çıkmasını önlemek daha da önem kazanıyordu. İntiharla sonuçlanabilecek olan ve belirgin bir benzerlik gösteren iki olay anımsıyorum. Her iki adam da intihar niyetinden söz etmişti. Her ikisi de aynı tipik argümanı kullanıyordu. Yaşamdan bekleyebilecek hiçbir şeyleri yoktu. Her iki olayda da sorun, yaşamın onlardan hala bir şeyler beklediği, gelecekte kendilerinden bir şeyler beklendiği kavramlarını sağlamaktı. Aslında adamlardan birisinin çok sevdiği ve yabancı bir ülkede onu bekleyen bir çocuğu olduğunu anladım. Diğerinde ise onu bekleyen bir insan değil, bir şeydi. Kendisi bir bilimciydi ve henüz tamamlanmayı bekleyen bir dizi kitap yazmıştı.
Tıpkı bir çocuğun duygularında hiç kimsenin babasının yerini alamaması gibi onun işini de ondan başka kimse yapamazdı. Her bireyi ayırt eden ve varoluşuna anlam veren bu eşsizlik ve teklik durumu insan sevgisi üzerinde olduğu kadar yaratıcı çalışma üzerinde de bir etkiye sahiptir. Bir insanın yerine bir başkasının konulmasının olanaksızlığı kavrandığı zaman bu kişinin o insanın varoluşuna yönelik sorumluluğunu olası kılar. Kendisini sevecenlikle bekleyen bir insana ya da tamamlanmamış bir işe yönelik sorumluluğunun bilincine varan kişi yaşamını kesinlikle bir yana itemeyecektir. Varoluşun nedenini bilecek ve hemen her nasıla dayanacaktır. Kendisini sevecenlikle bekleyen bir insana ya da tamamlanmamış bir işe yönelik sorumluluğunun bilincine varan kişi yaşamını kesinlikle bir yana itemeyecektir. Varoluşunun nedenini bilecek ve hemen her nasıla dayanabilecektir diyor doksan dördüncü ve doksan beşinci sayfalarda Viktor E. Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı isimli kitapta. Kitabın yazarı Jose Saramago. Kitabın ismi Körlük. Kitap Kırmızı Kedi Yayın Evi tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın tanıtım yazısına bakıyoruz. Distopik eserlere ilgi duyanların elinden düşürmediği Körlük, yayınlandığı günden bu yana adından söz ettirmeye devam ediyor. Portekizli yazar Jose Saramago'ya bin dokuz yüz doksan sekizde Nobel Edebiyat Ödülünü kazandıran eser, konusuyla olduğu kadar zekice kurgulanmış karakterleriyle de dikkat çekiyor. Dönemin liberal demokrasi anlayışına bir eleştiri mahiyetinde kaleme alınan roman, insanların gittikçe bencilleşip olaylar karşısında duyarsızlaşmasını bir körlük metaforu etrafında işliyor. Baştan sona heyecan verici olayların birbirini takip ettiği eser sizi de derinden sarsacak. Güç ve iktidar oyunlarını insanlarda yarattığı vahşeti gözler önüne seren bu roman karşısında bugünün toplumlarını düşünmeye başlayacaksınız. Kim bilir, belki de insanlığın sonunu yine gittikçe duyarsızlaşan insanlığın ta kendisi getirecektir.
Kitabın yazarı Kemal Caymaz. Kitabın ismi Safir, Müjdelenen Zaman. Kitap Dante Yayınları tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın arka kapak yazısına bakıyoruz. Aziz Hilarion Kalesi'nden Notre Dame Katedrali'ne uzanan fantastik bir macera. Seçkin, hepimiz kadar normal bir yaşam sürmekteyken bir gün karşısına Paru Paru adında bir cin çıkar. Böylece kendini bir anda cinler, periler ve her türlü sihirli varlığın olduğu bir dünya içinde bulur. Onu bekleyen acayip olaylara gebe bir kaderi vardır ve henüz yolun başındadır. Müjde geldi, müjde. Çoban yıldızı parlıyor. Müjdelenen bulunuyor. Cinler ve periler telaş içinde. Kötüler de oğlanın peşinde. Eğer alırsan bu kitabı okursun neler olacağını. Bir diğer kitabımız ise Halil Paşa'ya ait Biz Devrime Çok İnanmıştık. yetmiş sekize Bugünden Bakmak isimli kitap. Halil Paşa bin dokuz yüz elli yedi yılında Lefkoşa'da doğdu. Aynı şehirde lise eğitimini tamamladı. Bir yıl İzmir'de yüksek öğrenim gördükten sonra Ankara ODTÜ Ekonomi Bölümünden mezun oldu. Türkiye yetmiş sekiz kuşağı öğrenci gençlik mücadelesine Halkın Kurtuluşu ve Y D G D saflarında katıldı. bin dokuz yüz seksen üç Şubat'ında Kıbrıs'a döndü. Zorunlu askerliğine mütakip çeşitli özel sektör kuruluşlarında işçi ve yönetici olarak çalıştı. Bu arada Lefke Avrupa Üniversitesi'nde Avrupa Birliği Sosyal ve Mali Politikaları üzerine yüksek lisans eğitimi yaptı. bin dokuz yüz doksan bir yılında gazete ve dergi dağıtımı alanında faaliyet gösteren Yaysat Kıbrıs Limited şirketini kurdu ve yirmi beş yıl bu sektörde çalıştı.
bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren Avrupa, Afrika, Havadis, Yeni Çağ gazeteleriyle Kıbrıslı ve Poli dergilerinde siyasi makalelerinin yanı sıra seyahat ettiği altmış bir ülkede üç yüzü aşkın şehir ve kasabayla ilgili gezi yazıları yayınladı. Annan Planı öncesinde Kıbrıslı Rumlarla Kıbrıslı Türkleri bir araya getiren yurt dışındaki çeşitli siyasi ziyaret, toplantı ve panellere konuşmacı olarak katıldı. Annan Planı döneminde bu Memleket Bizim platformunun kuruluşunda, sonrasında ise Kıbrıs Barış Platformu kurucular arasında yer aldı. Yakın zaman öncesine kadar Kıbrıs'ın kuzeyindeki çevre örgütlerinde aktivist ve yönetici olarak çalıştı. Uzun yıllardır Yeni Kıbrıs Partisi Parti Meclisi üyesidir. Ve kitabın arka kapak yazısına bakıyoruz. Halil Paşa yetmiş sekiz kuşağının Türkiye'deki devrimci mücadelesini bir Kıbrıslı'nın bugünkü gözleriyle anlatırken, günümüz Kıbrıs'ını oluşturan olaylara ise yetmiş sekizin deneyimine yaslanan bir pencere açıyor. Kitap bir yandan yakın tarihimizin önemli ve sarsıcı siyasal olaylarını akıcı bir dille ele alırken, diğer yandan sosyal yaşamı ve insani ilişkileriyle yetmiş sekizi yaşayanlar için nostaljik, bugünün gençleri için ise farklı bir dünyanın portresini çiziyor. Biz devrime çok inanmıştık. Türkiye'deki devrimci mücadeleye sadece tanıklık etmemiş, yüksek öğrenimi süresince bulunduğu coğrafyanın mücadelesinin parçası da olmuş Kıbrıslı Türk gençlerinden birinin, Halil Paşa'nın hikayesidir. bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş altı senelerinde İzmir Ege Üniversitesi'nde, bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası oluşan karanlığa kadar da Ankara ODTÜ'de devam eden bir hikaye diyor arka kapak yazısında. Ve kitabın iki yüz sekizinci sayfasından bir alıntı yaparak hem kitabımızı hem de programımızı tamamlayalım dilerseniz. O gece bu altı Kıbrıslı öğrenci arasında en ağır darbeyi Ercan aldı. Aydınlıkçı grubun o dönemdeki partisi olan T İ K P binasından çıkan kalabalık güruh Ercan yere düşer düşmez daha ilk andan itibaren onun üzerine çullanmıştı. Saldırı olayı üç beş dakika kadar sürmüş, çoğu lise, üniversite çağında olan kalabalık saldırılarının arkasından sanki hiçbir şey olmamış gibi sakin bir biçimde paniklemeden yollarına devam edip ellerini kollarını sallayarak olay yerinden uzaklaşmışlardı.
Ercan başı kanlar içerisinde ve bilinci kapalı olarak Necati Bey Caddesi'nin kaldırımında yatıyordu. üç beş dakika orada öylesine yerde uzanmış ve baygın halde kaldı. Olay yerinden geçmekte olan genç bir kız yanaştı yanlarına. Ercan'ın durumunun ağır olduğunu fark etti. Hemen caddenin ortasına çıktı ve ilk gelen taksiyi çevirdi. Yaralı E B, kızın da yardımıyla yerde kanlar içerisinde yatan Ercan'ı kaldırıp taksinin arka koltuğuna yerleştirdi. Sonradan T S İ P'li olduğunu öğrendiği genç kız, E B'nin hatırında kızın ismi Dilek diye kalmıştı. Şoförün yanına ön koltuğa, E B ise arkaya Ercan'ın yanına geçti. Doğruca Hacettepe Hastanesi'ne sürdü taksici. E B hastaneye giderkenden Ercan'ın takside iki üç kez kustuğunu ve arada bir sayıkladığını ama baygın ve bilincinin kapalı olduğunu hatırlıyor. Bir de ön koltukta oturan kızın taksi hastaneye giderken kendisine dönerek "Sen görgü tanığısın, dikkatli ol. Eğer yaran hafifse hastanede çok kalma. Polis ne yapacağı belli olmaz" diye de kendisine ikazda bulunduğunu anımsıyor. Hastanede acil servise vardıklarında kızın haber vermesiyle T K P İ G D ekibinin devreye girerek doktor ile hasta bakıcıları ayırdıklarını söyleyen E B olayın sonrasını şöyle anlatıyor. Bizi Ercan ile hastanede bir odaya çıkardılar. Sonra doktor ve hasta bakıcılardan birkaçı Ercan'ın filmini çekmek için kilitli olan ve bir türlü anahtarı bulunamayan röntgen odasının kapısını kırarak içeri girdiler. Filmini çekip Ercan'ı ameliyathaneye aldılar. Önce Ercan'ın komada ve ağır yaralı olarak Hacettepe Hastanesi'nde yattığı haberi geldi ODTÜ yurtlarına. Gece on iki olmadan önce de ölüm haberi diyor kitabın iki yüz sekizinci sayfasında Halil Paşa'nın Biz Devrime Çok İnanmıştık isimli kitabında. Ve böylece programımızı tamamlamış olduk. Kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.